Bugün akşam geç dönebilirim. İşe gidiyorum. Çocuklar sana emanet, tamam mı aşkım?
Tamam tamam, merak etme. Onları bir an bile yalnız bırakmam hayatım. <laughs> Babacım bugün gitmesen olmaz mı? Yalnız bırakma bizi bu kadınla. Evet baba ya, yeni annemiz bize biraz garip davranıyor bazen. Ay çocuklar çok alemsiniz ya. Dünkü oyunda biraz sinirlendirmiştim onları. Sanırım bundan bahsediyorlar aşkım. Merak etme, ben onlara gözüm gibi bakarım.
<laughs> Evet çocuklar ya, biraz abarttınız sanki. Neyse sakin olun. Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hayırlı işler babacım. Görüşürüz. Umarım görüşürüz. Evet, bu şeytan kadın bizi öldürmezse görüşürüz.
<laughs> Ya bu çocuklar ne kadar şakacı olmuş böyle. Neyse size iyi oyun oynamalar. Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Sizi gidi pis veletler. Demek babanızın yanında beni küçük düşürmeye çalışırsınız. He? Hayır ya, biz sen ne yapıyorsan onu söyledik sadece. Bir şey söylemedik ki. Evet ya, biz senin yapmadığın bir şeyi söylemedik babama. Kapayın çenenizi. Bugün oyun yok size. Bütün oyuncaklarınızı çöpe atıyorum. Ama neden? Oyuncaklarımız bizim hakkımız. Evet, oyuncaklar bizim. Onlara dokunamazsın. Onları annem almıştı. Kapayın çenenizi. Benim evim, benim kurallarım. Anladınız mı? He? Ya neden vuruyorsun bize ya? Bir de dövmeye başladı. Şiddet uyguluyor bize. Of ya of, sen çok kötü bir annesin. Kapayın çenenizi. Yoksa daha çok dayak yersiniz. Şimdi oyuncaklarınız çöpe gidiyor. Şimdi gidip oyuncaklarınızı çöpe atacağım. Hayır hayır dur, atamazsın oyuncaklarımızı, dur. Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Yetti artık. Al sana pis velet seni. Aa, olamaz. Çok kötü tokat attı. Aa, bayılıyordum. <laughs> Olamaz abi, iyi misin? Pis şeytan kadın, nasıl yaparsın bunu abime? İkiniz de haddinizi bileceksiniz. Burası benim evim ve benim kurallarım geçerli. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Anladınız mı beni? He, pis veletler. Olamaz ya, olamaz. Annemi özledim ben. Ben de. Annem bize hiç böyle kötü davranmazdı. Bu kadın tam bir şeytan. Artık anneniz yok. Ben varım. Sizi gidi veletler. Nasıl yaparsın böyle bir şey ya? İnanmıyorum. Sen tam bir gaddarsın. Senden nefret ediyorum. Nefret. Babama şikayet edeceğim seni.
Of ya, evde evrakları unutmuşum. Gidip alsam iyi olur. Hı? Ne oluyor burada ya? Bebek polis niye yerde yatıyor? Oğlum ne oldu burada böyle?
Ee, olamaz Kerem, ne oldu ya? Sen neden eve geldin? Aa!
Evrakları unutmuşum, onları almaya geldim de. Burada ne oluyor ya? Bebek polis neden yerde yatıyor? Allah Allah. Anahtarımı da unutmuşum zaten.
Şey, ee, şey oldu aşkım. Ali oyun ya ne oldu? Babacım babacım yalan söylüyor. Bize yalan söylüyor. O bize kötü davranıyor.
Ne ne oldu ya? Allah Allah. Birisi bana anlatsın ne olduğunu artık.
İşte bu. Yalanı buldum. Aşkım, bebek polis kardeşinin üstüne oyuncaklarını fırlattı. Ben de tam müdahale ediyordum. Sen de tam o esnada geldin. Kavga ediyorlardı, yaramazlık yapıyorlardı. Hatta neredeyse bana bile sinirlenip vuracaktı. Ben de, ben de onları ayırmaya çalışıyordum işte.
Ne? Çocuklar yalan mı söylüyor yoksa? Yani sen onlara kötülük yapmıyordun. Sen sadece onları ayırıyordun.
Hayır babacım, yalan söylüyor. O beni itti, tokat attı. Oyuncaklarımızı çöpe atacaktı. Ben de durdurmaya çalışırken dayak yedim. Evet babacım, biz abimle hiç kavga etmeyiz. Bunu sen de biliyorsun. Aha, çocuklar ve hayal dünyaları işte. Onları ayırmaya çalışıyordum. Sonra da böyle oldu. Bunlar çok yaramazlaştı artık. Benim sözümü hiç dinlemiyorlar.
Bebek polis oğlum, duyduklarıma çok üzüldüm. Keşke annenize iftira atmasaydınız. Yani böyle olmaz. İftira atmamalısınız annenize.
Evet çocuklar, bana iftira atmayın. Ben sizi seviyorum. Size iyi bakmaya çalışıyorum. Sizse bana iftira atıyorsunuz. İnanmıyorum ya, nasıl olur bu? Bize inanmadı babam. Bu kadına inandı. Evet ya, bu şeytan kadına inandı. İnanmıyorum.
Bebek polis oğlum, sabah sakın bir daha olmasın. Ayça sana da söylüyorum kızım. Bir daha annenizi sakın üzmeyin, tamam mı? Bir daha böyle bir olay istemiyorum. Uslu uslu oturacaksınız.
Tamam babacığım, sen göreceksin ama şeytan kadın.
Neyse çocuklar, hadi ben gidiyorum. Bir daha olmasın böyle bir şey. Eve geldiğimde görüşürüz tekrardan. Eğer uslu durursanız akşam size dondurma alır gelirim. Ama eğer yaramazlık yaparsanız hiçbir şey yok.
Dondurmaymış. Biz annemizi istiyoruz. Dondurma falan değil. Mutlu bir aile istiyoruz sadece. Mutlu olmak istiyoruz.
Neyse hadi akşam görüşürüz.
İşte Kerem gitti. İkiniz de cezalısınız. Nasıl olsa artık Kerem yok. Gitti ve akşama kadar gelmeyecek. İkiniz de cezalısınız. Demek beni Kerem'e şikayet edersiniz. He? Sadece yaptıklarını söyledik. Biz yalan söylemedik sana. İftira atmadık. Sen bize yalan söyledin. Evet, biz senin yaptıklarını söyledik sadece. İftira atmadık sana. Kapayın çenenizi. İkiniz de cezalısınız. Yemek yok. Odadan çıkmak yok. Derhal sizi odanıza kilitleyeceğim. Ve odanızdan asla çıkamayacaksınız. Bugün yemek de yemeyeceksiniz. Aç kalacaksınız. Ama aç susuz ne yaparız biz? Çok acıkırız odamızda. Ne olur biraz yemek yiyelim. Cezalısınız dedim. Yemek falan yok. Olamaz ya, yürü kardeşim, odamızda en azından Bu kadın olmaz. Bizi oraya kilitlesin. En azından bu kadını görmeyiz. Doğru abi, haklısın. En azından bu kadından kurtulmuş oluruz.
Geçin içeri, geçin dedim. İkiniz de girin çabuk içeriye. Sakın bu odadan çıkmayacaksınız. Zaten kapıyı kilitleyeceğim. Bu odada geceye kadar kalacaksınız. Babanız gelene kadar.
Ama daha kahvaltı bile yapmadık ya. Karnım çok aç benim. Birazcık bir şeyler yeseydik bari. Evet ya, geceye kadar burada aç aç ne yapacağız biz? Sabah daha çok erken saat. Ne yaparız biz burada aç aç?
O beni ilgilendirmiyor. Beni babanıza şikayet etmeden önce düşünecektiniz onu. Küçük veletler size.
Olamaz ya. Gerçek annemiz olsaydı bizim karnımızı hiç aç bırakmazdı. Hemen doyururdu. Bu cani kadın ise bize kötülük yapmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
Evet abi, haklısın. Bize sadece kötülük yapıyor.
Ve bizden intikam almaya çalışıyor. Kötü kadın, neden böylesin sen?
Kapayın dedim çenenizi. İkiniz de. Veletler sizi. Buradan geceye kadar çıkmayacaksınız. Babanız geldiğinde de sanki bütün gün çok mutluymuş gibi davranacaksınız. Sakın benim hakkımda kötü bir şey söylemeyeceksiniz. Yoksa yarın çok daha kötülerini yaparım size.
Olamaz ya, olamaz. Bu kadın tam bir şeytan. Evet ya, evet. Nasıl bulacağız biz şimdi buradan kurtulmanın yolunu? Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Kapıyı şu veletlerin üzerine güzelce kilitleyeyim. <laughs>
Olamaz ya, keşke annemiz ya da babamız burada olsaydı. Bizi kurtarırdı. Bizi bu cani kadının yaptıklarından kurtarmış olurdu şimdiye kadar. Evet abi, haklısın ama ikisi de burada değil. Ve bir şekilde buradan kurtulmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Kendi çabalarımızla. Evet doğru, haklısın. Doğru söylüyorsun ama nasıl, nasıl kurtulacağız işte?
Bugün öğle yemeğinde en iyisi evde yiyeyim ya. Çok acıktım. Hem çocukları falan da görmüş olurum. Allah Allah. Bu evdekiler nerede ya? Çocuklar nerede? Allah Allah ya. Bir yukarı çıkıp bakayım en iyisi. Ne oluyor ya burada? Çocuklar, aşkım, hayatım burada mısınız? Of of, neyse bir çıkıp bakayım yukarı. Belki çocuklar odasındadır. Belki birlikte oyun oynuyorlardır odada. Barışmışlardır. Evet evet, kesin odadalar. Hı, bir dakika ya, bu kapı kilitli. Nasıl olur bu? Çocuklar içeride misiniz?
İşte bu babam geldi. Evet baba, evet içerideyiz. İçeride kilitli kaldık. Karnımız da çok aç. Ne olur yardım et bize. Ne olur. Evet babacığım, ne olursun yardımcı ol bize. Ne olur yalvarırız. Yardım et, çıkart bizi, kurtar buradan baba. Baba.
Olamaz ya, çocuklar içeride kilitli kalmış. Ne oluyor burada ya? Allah Allah. İşte anahtar burada. Çocuklar iyi misiniz?
Babacığım karnımız çok aç. İyi ki kurtardın bizi. Açlıktan ölecektik yoksa burada. Evet babacığım ya, evet. İyi ki geldin. Canım babam benim.
Allah Allah, iyi de siz niye odada aç aç kilitlendiniz? Hiçbir şey anlamıyorum ben.
Ee, ay aşkım hoş geldin.
Hayatım ne oluyor burada? Çocuklar neden odada kilitliydi? Hem de aç bir şekilde. Allah Allah, ne oluyor ya?
Ne?
Aç bir şekilde odada mı kilitlerdi? Şey bilmiyorum, ben onlara sürpriz hazırlıyordum. Ama sanırım polis bebek kardeşine şaka yapmak için odaya kilitlemiş. Sonra da odada mahsur kalmışlar işte aç aç. Ah bebek polis, ah neden böyle şeyler yapıyorsun evladım? Hayır babacığım, yalan söylüyor ya, yalan söylüyor işte, böyle bir şey olmadı. Evet ya, ben böyle bir şey yapmıyordum ya, Allah Allah.
Oğlum sen neden böyle şeyler yapıp duruyorsun ya? Annenizi üzüp duruyorsunuz.
Evet çocuklar, yaramazlık yapmayın artık, ne olursunuz üzmeyin beni. İnanmıyorum ya. Babam yine bu kadına inanıyor, inanmıyorum. Nasıl olur bu, nasıl? Baba of baba ya of. Evet ya, babam bu kadına inanıyor resmen. Bize inanmıyor hiçbir zaman.
Neyse, acil bir çağrı geldi. Benim hemen karakola gitmem gerekiyor. Bu çocuklar, siz de artık annenizi üzmeyin, tamam mı? Bir daha böyle şeyler yaptığınızı görmeyeceğim. Bakın o sizi düşünmüş, size sürpriz hazırlıyor. Siz de neler yapıyorsunuz?
Of ya of, annemi istiyorum ben. Anne, annemi istiyorum. Hadi canım kocacığım, sana hayırlı işler. Ben de çocuklara bakmaya devam edeyim. <laughs> Olamaz ya, olamaz. Sabahtan beri bu evi gözlemliyorum. Bu kadın çocuklarıma çok kötü davranıyor. Çocuklarımı kurtarmam lazım. Kerem'in hiçbir şeyden haberi yok. Kerem bu şeytan kadına inanıp duruyor ve çocuklarımıza kötü davranılmasına izin veriyor. Çocukları kurtarmam gerekiyor benim. Arkadaşlar, çocukları kurtarabilmem için bana destek olur musunuz? Hemen kanala abone olup video like atın. Böylelikle çocukları kurtarmama yardımcı olun. Onları kurtarmam lazım. Yoksa bu şeytan kadın onların işini bitirecek. Çocuklarımı aç bırakıp odaya kilitlemek ne demekmiş göstereceğim ben o kadına. Görürsün sen. Şimdi içeri girme vakti geldi. Çocuklar, kurtaracağım sizi. Bekleyin. Sen öyle san. Gel bakalım buraya Aslıcık, gel. Hey sen Aslı. He, pislik kadın. Demek beni bekliyordun öyle mi? Geleceğimi anladın demek. Tabii ki de anladım. Senin o sinsi planların bana sökmez. Senin de o kötülüklerin bana sökmez. Çocuklarıma ne kadar kötü davrandığını gördüm. Kerem anlayamamış olabilir ama ben Kerem gibi kör değilim. Ne olursan ol, yine de senin işini bitireceğim. Buraya kadar geldin ama çocuklarını kurtaramayacaksın. Sen öyle san, çocuklarımı kurtaracağım. Ben çocuklarımın annesiyim ve onlara zarar vermene asla ama asla izin vermem. Senden izin isteyen olmadı zaten. Tuzağıma düştün bir kere. Şimdi senden sonsuza dek kurtulacağım. Ne? Ne diyorsun sen? Çoktan tuzağıma düştün. Arka bahçede yapmış olduğum lav havuzunda seni yok edeceğim. Ne? Nasıl yani? Hı, gel buraya. Evet Aslı, son duanı et bakalım. Evet Aslı, işte şimdi senin işin bitti. Burada öleceksin. Senden sonsuza dek kurtulacağım. Kerem de ailen de benim olacak. Hı, Ne oluyor? Neredeyim ben? Burası da neresi böyle? Of başım. Senin eski evinin benim yeni evimin bahçesi ve senin için bir lav havuzu oluşturdum. Yani senin sonunu oluşturdum. <laughs> Kafayı yemişsin sen, delirmişsin. Hayır, bunu yapamazsın. Bal gibi de yaparım. Burada öleceksin. Son duanı et. Hayır, olamaz. Burada ölmek istemiyorum. Sen çocuklarıma çok kötü davranıyorsun. Eğer ben ölürsem çocuklarımı kurtaracak kimse kalmaz. Çocuklarını kimse kurtaramayacak. Kerem sonsuza dek benim sevgilim olarak kalacak ve sadece beni sevecek. Benden başka kimseyi sevemez. Kimseyi. Seni de öyle, çocukları da öyle. Hayır, delirmişsin sen. Arkadaşlar beni bu durumdan kurtarmak için hemen kanala abone olup video like atın. Yoksa bu manyak kadın beni öldürecek. Seni kimse kurtaramaz Aslı polis. Burada öleceksin.
Allah Allah, evin kapısı kilitli. En iyisi arka bahçeden gireyim. Of of, kesin yine çocuklar haylazlık yaptı. Bu kapı niye kilitli ya? Arka bahçeye gidersem oradan eve rahatlıkla girebilirim. Orası kilitlemeyi unutmuşlardır. Hı, ne oluyor burada?
Olamaz Kerem, sen de nereden çıktın? Senin işte olman gerekiyordu.
Ne oluyor burada? Aslı, ne işin var senin burada? Bizim bahçemizde lav havuzunun da ne işi var? Ne oluyor burada?
Senin bu manyak sevgilin beni öldürmeye çalışıyor. Çocuklara çok kötü davranıyordu. Çocukları kurtarmak için eve geldim. Bir de ve göreyim bana saldırdı.
Ne yani, işin başından beri çocuklara kötü davranan sen miydin? Çocuklar aslında iyi miydi?
Hayır, öyle bir şey olmadı. Aslı ölecek. Sen de bunları izleyeceksin. Kerem kurtar beni, yoksa yanarak öleceğim.
Olamaz, bırak Aslı'yı. Bırak dedim. Çocuklarımın annesini bırak. Ah, tekrardan Aslı'yla birleşip bir aile olmam gerekiyor. Senin gibi manyak bir kadına çocuklarımı emanet edemem ben bu saatten sonra. Sen delinin tekisin, kafayı yemişsin.
Hayır Kerem, hayır, olamaz. Benim gerçek yüzümü gördü. Aynen öyle. Sağ ol Kerem, beni kurtardığın için.
Bana bak, derhal buradan defol git. Aslı'yı da bırak, yoksa senin için çok kötü olur. Buradan çıkamazsın, anladın mı beni?
Tamam, şimdilik gidiyorum. Ama Aslı'dan da senden de intikamımı alacağım Kerem. Bundan sonra yüzünüz bir daha gülmeyecek. Sizi aile olarak barındırmayacağım. Asla yüzünüzü güldürmeyeceğim. İntikamımı alacağım sizden.
Eğer bana veya aileme bulaşmaya kalkarsan bir daha senin işini bitiririm. Senin için hiç iyi olmaz. Anladın mı beni? Bir daha sakın etrafımızda gözükme.
Görüşeceğiz Kerem. Görüşeceğiz. İntikamımı alacağım. Hepiniz öleceksiniz.